Allah'ın subuti sıfatları dedik. Özetle Allah'ın zati sıfatları vardı. Sadece ve sadece Allah'a ait olan bir sıfattı. Ezeli ve ebedi olması gibi. Bir insan ezeli ve ebedi olabilir mi? Olamaz. Ama subuti sıfatlarda Allah biz insana tecellilerini vermiş anlayabilelim diye. Örnek veriyorum. Şu masanın yapılabilmesi için bir ilim lazım mı? Evet, bir ilim lazım. Bir irade lazım mı? Evet, bir irade de lazım. Benim bu masayı yapıyor olmayı istemem lazım. Peki gücümün olması lazım mı? Gücümün de olması lazım. Gücüm olmadı. İlim var, iradem var. Gücüm yok. Bu masa meydana gelir mi? Gelmez. Mümkün değil. Gücüm var, iradem de var. Yapmak da istiyorum ama masayı yapacak bilgi yok bende. Yapabilir miyim? Ben yapamam. Ne yaparsın? Bu konuyla alakalı ilmi olan Ahmet abiye gidersin. Dersin ki Ahmet abi, Hacı emmi, bu masa nasıl yapılıyor? Allah'ta subuti sıfatlar sonsuz derecede anlayabilelim diye mevcutken bizde ise işte çok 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 az bir numunesi mevcut.